Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten. Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. X üç N F C ve Mi on T Pro'nun ekranına bakalım dedik. İkisi de I P S ekran, ikisi de Xiaomi'nin telefonu. Tabii ki Mi on T Pro donanım olarak, e, üretim kalitesi olarak, yani malzeme kalitesi olarak, fiyat olarak dolayısıyla X üç, X üç N F C'nin bayağı bir üstünde. Üstünde ama, e, şu an ekranlara baktığım kadarıyla X üç N F C Mi on T Pro'dan daha güzel bir ekran rengi var. İşte şu an ikisi de doygun ayarda ve ikisinin de renk sıcaklığı varsayılanda. Çünkü şöyle sıcak falan yaptığım zaman renkler bir acayip oluyor. Bunu yorumlar kısmına bir, e, dostumuz yazmıştı. Hocam X üç N F C'de beyaz ayarını böyle yapabilirsin. Pardon, M elli birde şu şekilde ayarlayabilirsin. Evet, bu şekilde beyaz ayarını değiştirebiliriz ama renkler de değiştiğini söyledim. Arkadaş ona da cevap yazmış. Hayır, renkler değişmiyor demiş. Hani beyaz ayarını şu şekilde ayarladığımız zaman renkler nasıl değişmiyor anlamış değilim ya da başka bir ayardan bahsediyor. Ben onu bilmiyorum. Evet, durum bu. Şu an için X üç N F C çok daha beyaz duruyor. Tabi renk canlılığı olarak tabi beyaz durduğu için bu sefer de Mi on T Pro biraz daha sarımtırak tonlarda olduğu için renk canlılığında da daha güzel gözüküyor. Peki acaba bunların arasına biz F iki Pro'yu koyarsak nasıl olur? Hemen F iki Pro'yu da ayarlayayım bir saniye. Şöyle arayı açalım. Aralarına AMOLED ekranlı benim çok <laughs> sevdiğim F iki Pro'yu böyle tepeden indirelim. Evet. Nasıl? <laughs> Acayip bir fark var değil mi? Bakayım kayda. Oo, kayıtta daha da büyük bir fark varmış. Aman Allah'ım. Kayıtta, kayıtta bembeyaz gözüküyor. Vay be. Hesapta I P S ekran, I P S ekran ve AMOLED ekran. İşte doygun ayarda yani aynı. Ve bakın ayar seçeneklerinde neler var. Mesela burada daha fazla seçenek var. Standart diye bir şey getirmişler. Gelişmiş. Burada da orijinal renk demişler. Fakat X üç Pro'da şey X üç N F C'de o ayar yok. Standart var. Gelişmiş yok burada da. Burada da gelişmiş ayar var. Standart yok. Orijinal renk demiş. Yani Xiaomi kafasına göre istediği telefona istediği ayarı koyabiliyor. E tabi bu panelle de alak-, alakalı bir durum. Yani onun da bir şeyi var. Şimdi iki I P S ve bir AMOLED ekran ve iki I P S'in beyazı da renk canlılığı da aynı değil. Bakın bunu her zaman söylüyoruz. I P S ekran ama hani neye göre I P S ekran? Hangi I P S ekran? Bunların belki de üretim, e, firması da farklıdır. Xiaomi bunu kim bilir nereden aldı? Bunun panelini kim bilir nereden aldı? Hani bu da bir soru işareti. Dolayısıyla böyle bir renk farklılığı oluşmuş oluyor. Şöyle ana ekrana gelmek istiyorum.
Ana ekrandaki farklılığı da göstermek istiyorum. <laughs> Gerçekten acayip bir fark var. Tabii şu an e, kayıttan bakıyorum. Kayıtta bu sefer kayıtta çok büyük fark yokmuş gibi gözüküyor. Belki de bana öyle gözüküyor, bilemiyorum. Ama çıplak <laughs> gözle gördüğüm zaman acayip bir fark var. Hemen şöyle de gösterelim. Kapatalım telefonları. Açılışı da görün. Açılışta bile acayip bir fark var. Peki F iki Pro'yu şimdi ben kenara alıyorum. F iki Pro zaten ekranın daha güzel olduğunu artık biliyoruz. Şu iki tane I P S ekrandaki farklara bir bakalım. Gerçekten çok büyük farklar var mı yok mu? Şöyle yaklaştırırsam, pardon, şöyle yapacağım. Kadrajın dışına çıkmışız. Evet. Böyle kalsın. Şimdi şurada duvar kağıtlarından şöyle bir bakış atalım. Bakalım hangisinin ekranı daha güzel gözüküyor. Evet, işte sarı, beyazının biraz daha sarı olmasından kaynaklı daha bir canlı ekran var. Şu an Mi on T Pro'nun. Ee, gerçekten bakayım kamerada gözüküyor mu? Kameradaki bu fark çok zor. Yani neredeyse gözükmüyor. Artık bunu izlerken daha iyi anlayabileceğiz. Ama gerçekten fark çok düşük. Mesela şu an bakıyorum. Ee, evet. Mi on T daha canlı gözüküyor. İşte bu canlılığı kazanırken de beyazdan ödün veriyor. Siyahlar nasıl acaba? Siyahlar. Siyahlar için şöyle bir şey yapacağız mecburen. Şöyle sağdan soldan bakalım. Tabi siyahlar I P S panellerde biliyorsunuz tam siyah olamıyor. Bunu da şöyle göstereyim ben size. İşte ışığı kapattığımız zaman ekranlar böyle bir hal alıyor I P S panellerde. Bakın. Panel farklılıkları var arada kesinlikle. Bakın. Görüyor musunuz? Mi on T Pro'nun paneli siyah ne renk alıyor? Aynı şekilde buraya devam ediyorum. Buradaki panel öyle bir renk almıyor. Evet, bir parlaklık var ama Mi on T Pro'daki kadar değişmiyor. Ha, bu bütün cihazlarda böyle midir? Onu ben bilemem. Onu Xiaomi'ye sormak lazım. Bütün Mi on T Pro'nun panelleri aynı tip panel midir, değil midir? Peki ben bunu şöyle alayım. Gerçekten bir değişiklik oluyor mu? Yok. Evet, gerçekten bir değişiklik oluyor. Hani acaba bir yerden bir ekran yansıması falan mı var dedim. Yok. Bakın bununki de değişiyor ama onunkisi gibi olmuyor. Şöyle göstereyim. Bu bayağı bir kırmızıya, kızıla dönüyor siyah. En azından X üç N F C'deki siyah açılıyor.
Peki merak ediyor musunuz F iki Pro'nun siyahı nasıl? Hemen onu göstereyim. Hemen şuradan alalım. Evet. Bu da bakın F iki Pro'nun AMOLED ekranı. Zaten kanalı takip edenler bilirler. Ben bu testleri sürekli olarak yapıyorum. Artık hocam alıştık bunlara diyebilirsiniz. Ama siz alıştınız fakat sürekli olarak yeni kişiler geliyor, yeni izleyiciler geliyor. Bu farklılığı bir daha bir daha göstermek zorunda kalıyoruz. Evet, yeniden AMOLED ekranı kenara alıyorum ve I P S panellerle devam ediyoruz. Böyle bir fark var. Kesinlikle X üç N F C'deki panelle Mi on T'deki ve Mi on T Pro, Mi on T'yi bilemem şimdi, günahına girmeyeyim. Sonuçta elimizdeki telefon Mi on T Pro, panel farkı var. Bakın. Çok enteresan ya. Hani bir şey mi yansıyor diyeceğim. Yo, hiçbir şey yansımıyor. Evet, böyle bir durum söz konusuydu. Ben hemen şöyle tutayım. Telefon elimde dursun. Şöyle devam edelim. Mesela, mesela şöyle beyaz tonlarda. Zaten renkli, ha pardon, şöyle geri geleceğim. Renkli ekranlarda her şey birbirine çok yakın diyecektik. Bakın burada da fark var. Bilmiyorum kamerada bu gözükebilecek mi? Gerçekten buradaki maviliklerde de fark var. İki mavilik kesinlikle aynı değil. Ama şu tip yerlerde birbirine çok yakın fakat daha bir sarı paneli olduğu için Mi on T Pro'nun daha, e, sarımsı, daha canlı renk veriyor. İşte bir siyahlık daha yok. Aynı durum geçerli. Bakın durumu anlatabildim umarım. Çünkü hani ne fark var diyenler olabilir. Tam emin değilim ama hani fark bayağı gözüküyor. Kameralarda gözüküyor. Siyah, evet. Siyah biraz böyle parlıyor. Tam siyah değil. Ama bunun siyahı bakın acayip bir renk değiştiriyor. Daha da yukarıya doğru gitti. Yani bunun siyahı en azından siyah olarak rengi açılıyor. Ama bununki böyle biraz kızıla dönüyor. Peki ben çıplak gözle de mi öyle göreceğim? Çıplak gözle de öyle gözüküyor ama kameranın gördüğünden daha az fark edebiliyorsunuz bu durumu. Kamera inanılmaz fark ediyor. Hay arkadaş ya. Mesela şöyle beyaz parlak bir ekran. Bunda ne gibi farklılıklar olacak? Yani bunda çok büyük farklılıklar olmuyor. Ama şunu söyleyeyim. X üç N F C'nin paneli daha çok hoşuma gitti. Şaşırdınız değil mi? Sürekli olarak X üç N F C'nin panelini beğenmeyen ben. Şu an X üç N F C'nin panelini beğendim. Çünkü karşısındaki panel daha kötü. <laughs> Yani Xiaomi var ya. Yani şu kanal bir milyonluk iki milyonluk kanal olsa, bir de İngilizce olsa ve bunu bütün dünya izlese herhalde Xiaomi kanalı kapatmak için elinden geleni yapar. <laughs> Evet. Mesela şöyle renkli bir ekran. Fark oluyor mu? Yok. Renkli ekranlardaki fark çok da belli olmuyor. Siyahlarda acayip belli oluyor.
Arkadaş ne kadar geri gittik ya. Yalnız gerçekten panele dokunuyorsunuz, algılamıyor. Dokunmak istemiyorsunuz, algılıyor. Enteresan ya. Enteresan. Enteresan. Evet, şuraya gelecektik. Beyaz ve siyahın olduğu bir resim. Ve güzel bir resim. Bir de burada bakalım. Evet, beyazda çok büyük değişiklikler olmuyor ama görüyorsunuz zaten X üç N F C'nin beyazı daha bir beyaz. Siyahlarda, siyahlarda da X üç N F C'nin siyahı kesinlikle çok daha siyah. Evet, durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ee, güneş altında şu an bakamadık ve bakamayacağız da. Galiba X üç N F C'yi ben bugün ya da yarın vereceğim. Elimden çıkacak, gidecek. Çıkmadan önce hemen bu videoları çekmek istedim. Çünkü bir daha X üç N F C kanala gelmeyebilir. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sadece onda dört tane.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Ben bakmayın zaten.
Parmağımla bir hendek yapacağım.